Sana armağan etti ata bu güzel günü. Neşelerin düğünü güzel yirmi üç Nisan. Sen ol çocuğum, eskiyi unut, yeniyi tut, Türklüğe umut. Hepimizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin.
Hey!
yirmi üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. Bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı günü. Sev, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övür. Tüm çocukların çocuk bayramı kutlu olsun.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin. Yurduma çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin, sen gençliğinsin. Ölmedin ölmezsin, ölmedin ölemezsin.
yirmi üç Nisan Bayramı çocuk kutlu olsun. yirmi üç Nisan Bayramı çocuk kutlu olsun.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenle sonacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, değil o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çevreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı! Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son acak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehreni. Ey nazlı hilal! Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. Sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa, çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün var mı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan bir dünyada cüda. Ruhumun sendin ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne, namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her gelir handan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediye sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Evde kal Türkiye.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracak bir şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, belden çınar aşarım. Yırtarım dağları, engeller sınır taşarım.
Garbın afrakını sarmış acelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi zerrattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun beyazı çarkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanı beni dünyada cüda.
Ruhumun ilahisi ancak emele, değmesin mabedimin göğsüne Rahman eli. Şu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, edebin yer üstünde beni inlemeli.
O zaman vekile bir secde eder varsa taşım, her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum cöret gibi yerden naşım. O zaman yükselir karşıya değil belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımı. Hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Evde kal Türkiye!
Türkiye!
Sağlıklı kal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç
Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün yirmi üç Nisan. Neşeli olmaz mı insan? Çocukların bayramı, atamızın armağanı. Aç, açalım bayrakları, asalım evlerimize. Sokağa çıkamasak da mutlu olalım yine. Sevin, an atanı bugün, bugünler de geçecek. Umudunu yitirme. Bugün yirmi üç Nisan. Evde kal Türkiye.
Bugün yirmi üç Nisan.
Bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar. Bütün yurdun üstünü bin dokuz yüz yirmide duyuldu. Halkın sesi açıldı. Bu tarihte Büyük Millet Meclisi bu gün ilan edildi. Yeni bir Türk devleti bun-, bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Merhaba, ben Efe. Mustafa Arda Aşmenoğlu'nun meydan okumasını kabul ediyorum. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Ben Mustafa Arda Eşmenoğlu. yirmi üç Nisan şiiri okuyarak Efe Kan Kamber'e meydan okuyorum. Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar hep verirsek el ele.
Bakma dedik cana, sen bir kahramansın. Çocuk çocuğuna bayramını göstersin. Bugün bayram bize, atamızdan armağan. Senin çocuklar, yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bizim Atatürk'ten bir
Armağan, yoksa tutsak olurdu Sinan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan. Her tarafta var bir gün,
Çünkü en şerefli gün bugün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İşte bugün bir meclis kuruldu,
sonra hemen padişah
oldu.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.